Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Biz bugün lahana sarması yapıyoruz arkadaşlar. Biraz yaptık. İçi hazırlamıştım ben. Normal içimiz. Biraz sardık. Biraz da burada yapraklarımız var. Onları sarıyoruz. Sizler neler yaptınız? Sizler nasılsınız arkadaşlar? Şimdi lahana zamanı. Lahanadan sarma yapıyoruz. Bayağı bir yaptık.
Sevgili takipçilerimiz, selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Siz bizleri sorarsanız bizler dolmadayız bugün. Dolma yapıyoruz arkadaşlar, kapuskadan. Hep beraber bayağı bir yapacağız arkadaşlar. Birazını dondurucuya koyacağız. Birazını pişireceğiz. Bayağı bir kapuska var evde.
Tenceremiz dolmak üzere, bayağı bir sardık. Pişirmeye koyacağız birazdan. Çocuklar okuldan gelesiye hazırlıyoruz arkadaşlar. Çocuklar seviyor. Onlara pişiriyoruz. Onlar istedi bunu.
Hazır olsun arkadaş her şey. Yavan, yaşıt, yeter ki olsun bir kenarda. Tazecik, güzel pişirince nasıl nasıl iniyor arkadaşlar.
İçi yine biraz fazla yapmışım ben arkadaşlar. İçten yine de lahanamız var. Lahanamızı haşlayıp onları da saracağız. Dolaba koyarız onları da kültüre büyük bir ihtimal. Şimdi yiyecek kadar sardık. Hazırda lahana var. Onu da haşlayıp onu da sarıp hazır koyacağız. Hazır olunca rahat oluyor. Canımız isteyince hemen çıkartıp pişiriyoruz. Hazır yemeği.
Bir yerden geliyor arkadaşlar. Yemen olmuyor. Hazır hazır hemen çıkart. Masayı düzenle hazır hazır.
Kapuska da çok güzelmiş. Tam dolmalıkmış.
İnek de bağırıyor bir taraftan. O da sağancak.
Ben şöyle ne yapayım sana? Şöyle. Yıldırım da uyuyakaldı televizyon seyrederken.
Yoruldu arkadaşlar. Evde yoktuk biz bugün. Sabahleyin 7'de çıktık evden. Hepimizin kontrolü vardı. Kimimizin doktoru, kimimizin raporu. Bir araba gittik arkadaşlar Bartın'ımıza, şehrimize.
Yeni geldik eve. Erken kalktık 2 sabahtan beri. Ne yapalım arkadaşlar? Yap, ye, yıka, giy. Ölmeyene her gün bir şey telaşemiz. Bunlar güzel telaşeler arkadaşlar. Güzel telaşeler. Allah'ım sağlık versin. Hastalık falan olmasın. Sevdiğimiz bir arkadaşımız gene korona olmuş Eskambiye'den, köyümüzden. Onu duyduk. Geçmiş olsun Zeynep, sana da geçmiş olsun.
Salgın yine devam ediyor arkadaşlar. Mahallemizde vardı, onlar düzeldi Allah'a şükür. Korona salgını bitmedi bir türlü. Şimdi
Bunu da aşacağız inşallah arkadaşlar. Allah'ımızın sayesinde inşallah. Bunu da aşacağız. Zaten şimdiye kadar aştıydık da bu aşı olmayanlar var ya arkadaş, hap yutmayanlar. Bunlar mahvetti bizim Türkiye'mizi, dünyamızı. Öyle insan bizim evimize de gelmesin, yolumuzdan da geçmesin. Başı olmayanlar hiç gelmesin zaten. Biz istemiyoruz arkadaşlar böyle bir insan. Hastalık saçan onlar zaten.
doldurup biraz kaldırayım. Koyayım. Dolsun. Yağın dışına koysa bir şey. Yetiyor gibi.
Yok yok, üç kere de bulandırmış.
Şu tarafı içine doğru koyayım.
Ha, şurada var ya.
O yüzden işte şu boşluğu da bunu da
Kabuskamız çok güzelmiş arkadaşlar. Pamuk gibi istediğin şekile giriyor yani. Çok güzel, baksanıza. Bir de turşu yapalım. O da çok güzel olur. Karışık hepsinden.
Bir tencere daha gelecek yani. Değil mi?
Nasıl geliyor?
Ben bir tencere daha gelecek.
Aha. Pembe tencere koymasaydık keşke de. Bu kadar bulduk.
Bir tane daha var ya, onu koyalım.
Aha. Tazeyken incir.
Abi taze değil.
Şimdi sokuşur maruşur.
Ben zaten normal.
Küçücükten yapayım ya. Küçük olsun. Dolma olsun da.
Yaprak çok güzelmiş. Biraz falan değil.
Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun.
Dolmamız bu şekilde.
Çok teşekkür ederiz.
Bitirdik arkadaşlar bunu. Pişirmeye hazırlayacağız.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Büyük bir ihtimal bir tencere daha gelir arkadaşlar. Bugünkü işimiz de sarma işiydi. Lahana sarması yaptık arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Birbirimize destek olalım. Hayırlı akşamlar.